Tabii çok yoğun çalışıyorsunuz. Onun için belki takip edemiyorsunuz. Aslında işverenlerimize, KOSGEB, diğer bütün küçük veya büyük esnafımıza çeşitli desteklerimiz var. Tarıma desteklerimiz var. Öncelikle asgari ücretten başlayayım. Asgari ücret tabii şu anda 5500 lira net veriyoruz ve işverenler açısından vergiden muafiyet var. Biliyorsunuz 5500 net olunca onun vergisi işverenin sırtında. Bir de herkes devleti zannediyor ki asgari ücret, yani genel böyle bir bilgi var. Asgari ücret devleti ilgilendiriyor ve devletin bütçesine yük getiriyor. Asla. Asgari ücret özel sektörle ilgili hem işçimizi korumak hem işvereni korumak, bir çalışma barışı adı altında normal bir rakam, uygun bir rakam tespit etmek. Yani ikinci dönemde 6. aydanki enflasyonu dikkate alırsanız, yani bu benim şu andaki hesaplamalarıma göre konuşulan bir şey yok. Daha görüşmeler bile başlamadı. Ama 7500 seviyelerinde bir asgari ücret belki onun üstünde düşünülebilir. Dediğim gibi henüz konuşulan bir şey yok. Özellikle benim tahminim o civarlarda bir asgari ücret ve gelir vergisinden muaf, damga vergisinden muaf işverenler açısından diyorsunuz ya. Onunla beraber onun üstündeki ücret alanların da o limite kadarki gelirleri gene vergiden muaf olacak. Çok yakın zamanda Kredi Garanti Fonu'ndan 50 milyar lira tekrar küçük esnafımıza vereceğiz. Yakında açılacak o. Bilgilerini göreceksiniz. O nedenle biz esnafımızın yanındayız. Ve şöyle bir gezerseniz çarşı pazarda doğrusu üreticimiz çok şey değil, esnafımız çok sıkıntıda değil. Sadece sabit gelirlerde emekliler ve işte asgari ücrette çalışanlarda sıkıntı olabilir. Tespitlerini yaptık ve yakında onlara da gerekli destekler verilecek. Veriliyor, verilmeye devam edecek. Yeni paketler var. Aslında EYT diye bir cümle yok şeyden. Sadece yaş nedeniyle emekli olamayanlar var. Yani EYT girdi ama EYT diye bir açarsanız herhangi bir şey yok bizim yasalarımızda. Şöyle 99 yılında AK Parti'den önce Sayın Yaşar Okuyan zamanında çıkan bir yasa. Herkes bunu AK Parti çıkardı diye bekliyor ama emekli de yaş nedeniyle emekli olamayanların bu yasası 99 yılında çıktı. Nedir o?
Normal bu emekli sandıkları bütçeden aridir. Yani bütçeyle beraber anılmaz. Kapalı devre bir kutu. Çalışanlar oraya prim öder. O sandıktan da emeklilere para ödenir. Dünyada 4 çalışanın parası bir emekliye veriliyor. Ortalama böyle. Ama bizde maalesef o kadar çok erken yaşta emeklilik olmuş ki kadınlardan 38, erkekler 43. Bu yani yeni işe başlama çağında, işe başlama yaşında emekli yapmışız. Çeşitli nedenlerle. Ben mali müşavirim. Bu meslekten geliyorum. 76'da üniversite bitirdim. Hiç unutmuyorum. O zaman da çalışıyordum. 74 yıllarında rahmetli Menderes, rahmetli Süleyman Demirel o yasayı bozdu. Bir yasa çıktı, bozdu o için. 90'lı yıllarda Özal çıkardı rahmetli, gene bozdu. Gene o için. Eğer onlar bozulmasaydı bugün sosyal güvenlik sistemimiz rayına oturacaktı. Ama maalesef bunları bozunca biz 1,8 kişinin yatırdığı parayı bir kişiye vermek zorunda kaldık. Yani iki kişi bile değil. Ne yaptık? Bir müddet emekli yapmadık bu 99'da çıkan yasayla. Şu anda 31 milyon çalışanımız var. Sandıklara para ödüyor. Oradan da dağıtıyoruz. Ne kadar emeklimiz var? 13 milyon emeklimiz var. Sistem aslında sabredemedik. Bir 4-5 sene daha Türkiye sabredebilseydi bu sistem kendiliğinden kendini çevirebilecek hale gelecekti. Ama biraz tabii çok talep olunca bunu da hükümetimiz, milletvekillerimiz, Cumhurbaşkanımız böyle bir yasanın çıkarılması ortak bir akılla emekliliğin sağlanmasını gündeme geldi. Ona göre çalışmalar yapıldı. Sayın Çalışma Bakanımızın açıklamasıyla son şekilde verilmiş durumda. Ama onun şartları bence kanun teklif verildikten sonra, kanun teklifi geldikten sonra konuşmakta fayda var. Türkiye'de şu anda Sosyal Güvenlik Kurumu'na bütçeden 780 milyar lira ilave destek veriliyor. Aslında dediğim gibi modern ülkelerde kapalı devre o. Birileri prim öder, oradan da öder. Ama yetmeyince Türkiye genel bütçeden oraya para aktarıyor. Bizim normalde kara deliğimiz, bakın Almanya bunu gördü. Schröder bu yasayı çıkardı. Erkekler 65, 67 civarı, kadınlar 60. Ama Schröder bunu çıkardı, kendi iktidardan oldu. Merkel geldi, rahat etti. Almanya'da şimdi yaş öyle. Sistemi de oturttular. Ama maalesef biz yıllarca tabii siyasi şey nedeniyle, oy kaygısı nedeniyle biz bu işi tam oturtamadık.
İnşallah iyi bir uzlaşmayla bu 4,5 milyon insanımızı isteyenleri tabii belki de şartlar belli olduktan sonra isteyenleri emekli edeceğiz. Ama dediğim gibi çalışanlarımızın sayısı 31'den böyle 36-37 emeklilerimiz de belli bir miktarda kalırsa bu sistem çok daha rahat çalışacak. Yoksa bütçeye devamlı yük olacak. Kıbrıs'ta dün akşam çıkmış bir tane sözde Türk milletvekili Cumhuriyetçi Türk Partisi'nden Recep Tayyip Erdoğan'a atıp tutuyor. Biz 1974'ten beri sıkıntılarımızı bir kısmını Kıbrıs için çekiyoruz. Oradaki soydaşlarımız için çekiyoruz. 50 yıldır çekiyoruz, 50'şer 50 yıl daha çekeriz. Ama elinizi vicdanınıza koyun. Bu ülke size yıllardır en az 300 milyon dolar her yıl destek sağlıyor. O milletvekiline sormak lazım. Dolarla aldığı maaşı kimden alıyorsun? Sana maaş ödeyen ülke kim? Önce buna cevap versen. Onun için biz çok fatura ödedik. Kimseye de böyle ucuz yönden tetikçilik yaptırmayız. Doğa. Tebrik ediyorum. Aramıza hoş geldiniz. Siz de başkanlar önce çıkınca sen yerleşti. Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah işlerinizi.